Sen nereye giden ana?
Vay yürek.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, bugün sabah koyuna ben geldim. Babam Sorkun'dan herhalde koyun gelecekmiş. Ona bakmaya gitti. Birazdan işte o da öğlen gibi gider. Sonra ters atılacaktı herhalde büyük bir ihtimal. Onu atacak. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? Yukarı güneyde çay içtiğimiz yere geldik. Şimdi saat 10.30'a kadar bu arada yayılacak. Yukarı doğru çıkacağız. Buraların otu bayağı kalkmış. Bir haftadır gelmez koyun bura. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi şu hafif yukarı doğru çıktım. Geriye gidelim bura. Çıkmadı. Geriye döküldü suya. Su içiyor. Hem suyunu içiyor şurada. Hem yaylıyor. Güneş de çıkıp gelir. Birazdan hava sıcamadan saat 10.30 gibi ağla indireceğiz. Sonra çay çekeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, artık şu 3 gündür 8 aylık mera maratonu başladı. Arkadaşlar size de şunu diyeyim. Şimdi belki yeni takipçilerimiz bilmiyor olabilir. Soran olabilir belki. İşte koyunu niye oraya katıyorsunuz? Evde ahır yok mu? Evde ahırımız var arkadaşlar. Ama şimdi havalar sıcadığı için koyunun ister istemez yani zorla gidiyordu eve geçen hafta sıcakta. Yani eğilme tarafına geldim, yola yaklaşma tarafına geldim, koyun duraksıyordu, böyle gidesi yoktu. Bir de artık otlar yeşeriyor. Göğot yediği için altı da ister istemez ıslanıyor. Hem altın ıslak diyor, ahırda ister istemez sıcak kalıyor tabi. Gidesi gelmiyor. Hem şimdi arkadaşlar sıcakta bir de olmaz. Yani seni diyeyim, güneş erken doğuyor. Şöyle diyeyim, şimdi yayladaki gibi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi saat kaç? Şu anda saat 9. 1,5 saat sonra koyunu indireceğiz. 10.30 gibi inecek. Yani böyle şimdi indirmesek, şimdi birazdan 11'de 10.30 11'de öğlen sıcağı çöktü, bu mal dağdan mahvolur. Koyun değil de kuzular.
Bir de koyun da durmayacak. Tabi ister istemez kalkan olacak, şey olacak. Dağda sıcakta kendini eziyet. Bir de sıcakta olmaz arkadaşlar. Bak saat 2'ye doğru öğle sıcağı geçiyor, öyle salıyoruz koyunu ama normalde şimdi aynı saldığımız gibi saat 9'da salıp 6'da götürsek olmaz. Cidden sıcak mahveder adamı ya. Hem adamı hem koyunu. Evet arkadaşlar, şimdi saat 10'u çeyrek geçiyor. Yavaştan da iniyorum zaten yola. Kalktık gittik diye saat 10.30. Zaten öğlen sıcağı da çok gelir. Koyun kürüne de şurada yattı, zor kaldırdım. Brrr, bah, bah. Evet arkadaşlar, şimdi çay yoluna geldik akşam. Şimdi çay yoluna geldik öğlen davarına. Yine buradan gayrı düz yavaş yavaş gideceğiz. Kırlangıçlar da çıkmış gayrı. Çaydan su alıyorlar, gidiyorlar. Su alıyorlar, gidiyorlar. Evet arkadaşlar, koyunumuzun biri doğum yapacak. Yatıyordu iyice, yani ıkınıyordu. Daha kendi koyun da değil, kuzu. Geçen senenin kış kuzusu. Şimdilik geliyor ama sancısı var. Suyu geldi biraz daha demin. Şimdi yavaştan şu geldiğimiz yere doğru gittiğimizde babam gelecek, götürecek. Yoksa olmaz bu. Buranın otu da bayağı kalkmış ya. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yerdeyim, biraz aşağı gittim, geri döndürdüm. Koyunun sancısı var, ağrısı var, o yüzden yatıp kalkıyor. Uzağa gitmedim. Yoksa köprüden geçip önceki videodaki gibi şey yapacaktım. Dağa dolaşıp gelecektim. Havada çile atıyor, yağmasa bari. Şimdi yağsa sorun değildi. Kuzular da var. Ama onlar da artık doğaya alışacak ve şu kötü ahırı zibil olacak. Bir de güneş çıkmazsa kurumayacak.
Maşallah ama buraların otu arkadaşlar cidden bir hafta içinde çok iyi olmuş. Babam buralara gelmiyordu sabah. Şu karşıdan gidiyordu. Evet arkadaşlar, size buradan da bir şey söyleyeyim. Sürüye yeni bir tane koç geldi. Yani içimize gütmek için getirdik. Ama maşallah. Koçun maşallah var. Bizim sarı koçla yaşıt. Kapış olanla. İkisi de yan yana zaten şu anda. Deve gibi ya maşallah. Kocaman. La tosun gibi. Koyunun yarısı burada, yarısı şu taraftan oraya da geliyor. Doğum yapacak olan koyun da şurada. Yani şu anda cidden koyunu gütmek burada kolay ama dağda zor. Küçük kuzular var. Yani küçük dediğim dağa gitme şeyindeler ama ister istemez yoruluyorlar. Bir de şimdi o doğum yapacak olan koyun dağda olsaydı daha zordu. Yokuşu falan çıkamazdı. Sancısı var oğla koyunun çünkü ağrısı var. Ha, şuraya girdilerdi. Çıkmışlar mı? Vay vay vay. Oğlum. Ha, birleştiler arkadaşlar şimdi işte. Şurayla şu arada birleşiyorlar. Arkadaşlar zehirin ön ayağını geçen de akbaş boğmuşmuşlar. Ön ayağı şiş. Ön ayağı şiş arkadaşlar. Tam da büktüğü yer. Yani ayağını az basıyor. Evet arkadaşlar, yeni gelen koç. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. Ortadaki. Bunlarla beraber dolanıyor. Hepsi aynı yaşıt şu an. Hepsi aynı yaşta. Ama bu büyük çünkü bu ahırdan salınmamış hiç. Hep ahırda beslemişler. Bura kanamış mı? Adama vurman değil mi la? He? Yok ya. Sarı.
Arkadaşlar oğlak büyümüş bak. Me. Uyandı. Me. Çocuk sen ne yapan ya? Çocuk ya. <laughs> Koyun da daha yatır arkadaşlar. Kuzulamadı. Ama kuzulayacak mı bilmiyorum. Evet, suyu geliyor arkadaşlar. O koçla beraber koyunlar da koyun da geldi arkadaşlar. 2, 3, 5. Koyun da değil, daha kuzu. Geçen senenin kuzusu. Bu koyun da kuzulacı. Bu da yakın. Ama bu ona göre. Bu ikiz mi bilmem arkadaşlar. Şşt. Şşt. Kaşınır oraya. <laughs> Kaşınır. Bakın çöğürleri yakıyoruz. Veya yakıyoruz derken yakıyoruz. Babam yakmış. Adam ucundan geri tekrar bağlıyor kendini toprağa ya. Ne biçim bir şey anlamıyoruz. Teke burada kendi. Değil mi teke? Anası da buradaymış. Çömbül. Gel gel. Çömbül gel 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 gel. Çömbül gel gel gel. Düşen çaya bak. Evet arkadaşlar, ne zamandan beri kameralarımızda kameramızda diyemedim. Gülçin gözükmüyordu. Şu anda Gülçin kamerada. Ama eski Gülçin değil. Artık Gülçin dediğimize gelmiyor. Gel ah. Ah. Yok. Peri olduğunda geliyor. Bu da oğlu.
Gülo diyorum ben ona. Erkek ama olsun Gülo. Geçen sene arkadaşlar domuzlu köpekler burada boğduydu. Tam burada. Hatta hala köpek garip şu karşıdan atladı. Şurada boğdulardı. Ama o zaman çay daha yüksekti. Soğudu kaplıyordu çay. Şu kelkütlerin oraya geliyordu. Böyle hem kuzular yorulmadı hem de koyun da iyi. Arkadaşlar İstanbul'dan da arkadaşım Ahmet geldiydi. O da koyunun <laughs> koçların yanında duruyor. O da bir haftalık bayram tatili için geldi. Yazın tekrardan gelecek. Koyunun keyfi mükemmel. Evet arkadaşlar. Saat yavaştan 6'yı geçti şu an. Yavaştan gidiyoruz gayrı. Ay. Hava da yakacak arkadaşlar. Çile atıp duruyor öyle saat 5'ten beri. Bir saattir hele. Öyle tek tük çile atar. Yağış göstermiyor ama yarın biraz soğuk olacak herhalde. Sıcaklık düşüyor yarın. <coughs> Burada bahçe var. Bahçe etmemesi lazım. Zaten ala koyun kuzu evde olduğunu eve çekiyor şu an. Haydi bir, bir. Oy, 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 oy. Oy, oy. Bir, bir, bir. Şimdi buradan yavaşça gideceğiz gayrı. Evet arkadaşlar, şimdi ağılın önüne geldik. Şimdi koyunlar girsin yavaşça. Bugün biraz 20 dakika erken geldi çünkü koyun kuzulacak. Yokuş çıkmaya başladığımda durmadı. Koyun ayağa kalkmadı bile, yatı yatı yatı. Ikınırdı öyle, sancısı vardı. Kuzulayacak diye geldim. Öf, toza baksana. Gel.
Çi çi çi. Geçin lan, geçin lan. Çi çi. Şu kuzularını verelim arkadaşlar. Şimdi şunların bağırışmasınlar bir. Kapı açık dursun, suyu içen. Kapıyı açık bırakın. Su içen içsin. Gel gel gel. Gel ne? Evet arkadaşlar. Koyun doğumu gerçekleşmek üzere. Daha ilk kuzusu arkadaşlar. Kendi de kuzu daha. Haydi kızım, haydi. Tamam yat yat yat. Daha de yabancı kuzuyu yatırken emdirin, ben yanaştım mı ciddiye çıkacağım. Doğum gerçekleşmek üzere arkadaşlar. <clears throat> İçeri girince ister istemez çekiniyor. Ama bir yönden de ilk kuzusu olduğu için belki kuzu ters de olabilir. Boynu büklü de olabilir. Bir ayağı büklü de olabilir. İlk kuzusu sonuçta bir şey bilmiyor daha. Ama tırnaklarının ucu gözüküyor. Buraya da barakadan bir ışık çekmek lazım ya.
Hadi kızım. Kuzulayacak da işte.